Adeta yabancı düşmanlığını körükleyen bir ortaçağ kafası var.
İstihbaratçı artı siyasetçilerin bu konudaki çırpınışlarının sebebini anlıyoruz. Onların işi, mesleği, vazifesi, görev emri bu.
Enişten mi söyledi? Evet evet, eniştenden mi duydun?
Sureti muhalefetten görünen utangaç saray beslemelerini de, beslemelerini de uyarıyorum.
Ben geleceğim ve ilk gün yapacağım iş Suriyelileri def etmek dese bayağı oy alabilir ha şu anda. Yani var Türkiye'de öyle partiler var, ismi lazım değil.
Ümit Özdağ'da bin tane oyum olsa birini vermem.
Toplumun bu faşistlerden arınması gerekiyor. Ya da en azından seslerini kesip oturmaları gerekiyor.
Yani kamuoyu önünde Ümit Özdağ inanılmaz şahin.
Hangi proje siyasetçi ortaya çıkmışsa hep kaybetti. İşte Ümit Özdağ da öyle bir durum olarak görünüyor.
Mülteci nefreti linç saldırılarına yol açıyor. Nefret söylemleriyle hareket eden Ümit Özdağ'ı kınıyorum.
Potansiyel suçlu olarak etiketlemek dünya literatüründe de ırkçılık olarak geçer. Lütfen kusura bakmayın.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Tamam. Türk Devleti'nin kurucusu, İstiklal Harbi'nin.
Siz hakikaten buna gerek duyuyor mu Allah aşkına?
Ben gerek duymuyorum ama siz gerek duyuyorsunuz.
Birdenbire ortaya çıkan hani Ümit Özdağ fenomeni, Zafer Partisi fenomeni. Hiçbir makul bir şey söyleyen bir insanın olmasını istemiyorlar gündemde. Demokrat kimsenin sesine çıkmasını istemiyorlar. Sağdan da olsa soldan da olsa demokrat kimsenin sesinin duyulmasını istemiyorlar.
Bunun çok açık bir iç savaş kışkırtıcılığı olduğunu değerlendiriyoruz ve bununla ilgili suç duyurusunda bulunacağız.
Mazlum insanların üzerine hakaret, tehdit bindiren bu adamın tedaviye ihtiyacı var.
Süleyman Soylu'nun bu konuda bize öğreteceği hiçbir şey yok ama bizden öğreneceği çok şey var.
Ben bu adamı adam yerine ve insan yerine koymam. Bu hayvandan aşağı bir adamdır. Esfele safilindir. Bu kadar basit. Hı hı. Adam yerine koymam. Ve kendisi adam yerine girmeye çalışıyor. Soros çocuğudur ve operasyon çocuğudur. Bu kadar açık. Sınıra mayın döşeyecekmiş. Yani sınırın kilometrelerce uzağına senin girebilmene biz müsaade eder miyiz?
Bu yasak kaldırılana kadar heyet olarak burada kalmaya devam ediyor. Tabii Süleyman Soylu bunun bir gerçek mayın olduğunu zannetmiş. Anlaşılan ki paniğe kapıldı. Şimdi size mayını gösteriyorum. Bu. Ya Süleyman Soylu, sen bizim gerçekten mayın taşıdığımızı mı düşündün?